GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 1871 metrekare olan bir arsamıza getirdim. İçinde 157 metrekare 4+1 bir eve oturulan bir ev var. Ve neredeyiz? Manyas Kızık Mahallesi'ndeyiz. Manyas'a hemen 1 kilometre ve Serpil Manyas sıcak su termal tesislerine de 1 kilometre bir mesafemiz var. İçinde gördüğünüz gibi 3-5 tane meyve ağacı, zeytin ağacı ve oturulabilir 4+1 bir ev var. Her iki tarafa da resmi kadastro yoluna da cepheli. Hem üst taraftan giriş, şu an girdiğimiz yer ve çitlerle çevrili. Bir dönüm 871 metrekare. Bakın hemen evimiz burası. Aracımızla geldik. Alt taraftan giren kadastro yoluna cepheli yolla birlikte. Bakın hemen burada tuvaleti var. Dış köylerde olan tuvalet. Bakın hemen yerimiz bu şekilde. Ve buradan da bakın hemen Manyas çok yakın, 1 kilometre. Serpil Manyas'a da 1 kilometre mesafemiz var. Ve yerimiz bu şekilde, bakın hemen dönüyoruz. Ve Manyas hemen şurada 1 kilometre mesafesi var. Manyas Kızık Mahallesi'ndeyiz. Ve evimiz, bahçemiz burada. Hemen yan tarafında bir depo. Alt tarafta bir tane ufak bir ardiye. Yavaş yavaş evin içine doğru devam edelim. Bir bakın. Şu anda evin içine doğru gidiyoruz. 1871 metrekare arsanın içerisinde 157 metrekare 4+1 bir ev var. Ve gördüğünüz gibi şurası hemen ufak bir ardiye, depo ya da dam şeklinde de kullanabilirsiniz. Ve buradan da alt tarafta dam yeri var. Hemen dam yerine de girelim. Şu şekilde. Altta da bir bölüm var. Bakın. Burada da ardiye depo olarak kullanabilirsiniz. Dam yeri dediğimiz evin hemen altı. Ve buradan da eve doğru çıkalım. Bakın köpek de Hemen buradan da içeri giriyoruz. Burası hemen salon. Ve bakın bir tane oda burada. Bir oda burada. Mutfak. Giriş yerimiz. Bir oda bu tarafta. Ve şuradan da hemen şöyle odaları ufak tefek hemen hızlı bir şekilde geçelim. Burası da bir oda. Şuradan da hemen karşı taraf. Ve buradan da şu odaya geçelim. 4+1 bir mutfak yerimiz burası. Evet, yerimiz 4+1 artı 1 dediğimiz salonumuz burası. Ufak tefek tadilatlar gerekiyor. Tadilatsız ev yok tabii ki. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.